Çınar yaprağının sağlığımıza faydaları ve çınar yaprağı ile kireçlenme tedavisi. Çınar ağacı Türkiye topraklarının hemen hemen bütün bölgelerinde yetişebilen özellikte olup 45-50 metreye kadar uzayabilen, kumlu, çakıllı topraklarda yürüyebilen, hızla büyüyen kalın gövdesi olan, köklü, uzun ömürlü olan ve dayanıklı bir ağaçtır. Çınar ağacı hızlı büyüme gösterir ve uzun ömürlüdür. Yaşlı çınarların ise zamanla içleri çürüyüp boşaldığı halde yaşamlarını devam ettirebilme özellikleri bulunmaktadır. Çınar ağacının kozalağının ve yaprağının insan sağlığına faydalı etkileri vardır. Ayrıca çınar ağacı mobilya yapımında da kullanılmaktadır. Tanen, tanik asit içeren kabukları kabız yapıcı ve ateş düşürücü olarak içten, antiseptik olarak da dışarıdan kullanılabilir. Çınar yaprakları ise birçok sağlık probleminin giderilmesinde yardımcı olmaktadır. Çınar yaprağı su içinde kaynatılarak haricen ya da ağız yoluyla kullanılabilmektedir. Çınar yaprağının sağlığımıza olan faydaları nelerdir? Çınar yaprağının sağlığımıza olan faydaları oldukça fazladır. Çınar yaprağı kemik ve eklem sağlığını korur, destekler ve özellikle kireçlenmeyi rahatlatır. Yanık ve yanık yaralarının iyileştirilmesinde kullanılan çınar yaprağı aynı zamanda diş ve diş eti sağlığını da koruyan bir bitkisel kaynaktır. Çınar yaprağı vücuttaki ödemi alır ve şişkinlik oluşmasını önler. Çınar yaprağı suyu mide bulantısını önler ve etkisini azaltır. Epilepsi hastalığına iyi gelen çınar yaprağı saç derisini besler, kepeklenmeyi ve saç dökülmesini önlemektedir. Çınar yaprağı aynı zamanda yaraların daha çabuk iyileşmesine yardımcı olur ve kadınlarda oluşan akıntıların kesilmesine ve iyileşmesine yardımcı olmaktadır. Cilt sağlığını da koruyan çınar yaprağı sedef hastalığının olumsuz etkilerini dindirir. Çınar yaprağı romatizma, bel ve boyun fıtıklarının tedavisinde yardımcı bitkisel bir kaynaktır. Çınar ağacının özellikle kurumuş fakat yer ile temas etmemiş olan, yani henüz dalı üzerinde bulunan yaprakları kaynatılıp içildiğinde kemik ve eklem sağlığını koruyacağı gibi kireçlenme gibi sağlık problemlerinin giderilmesinde de yardımcı olmaktadır. Bir dakikadan fazla olmamak kaydı ile klorsuz su içinde kaynatılan kurutulmuş çınar yaprağı ılıdıktan sonra içildiğinde kireçlenme, kemik ve eklem ağrılarına iyi gelmektedir. Fakat bu çınar yaprağı suyu 15 gün içildikten sonra 3 gün ara verilmesi ve sonra yeniden içilmesi şeklinde tüketilmelidir. Çınar yaprağı yanıkların ağrı ve sızısını hafifletmek için ideal bir bitkisel kaynaktır. Kurumuş çınar yaprakları kaynatıldıktan sonra ılınması beklenip yanık bölgeye uygulandığında yanık yaralarını gidermeye yardımcı olacaktır.
Diş ağrılarını dindiren ve diş eti problemlerini önleyen çınar yaprağı kurutulmuş şekliyle kullanıldığında diş ve diş eti sağlığını korur ve diş ağrılarını hafifletir. Vücutta oluşan ödem ve şişkinliğin giderilmesine yardımcı olan çınar yaprağı yer ile temas etmemiş olanlarından seçilmek kaydıyla kaynatılarak içildiğinde vücuttaki şişkinliği dindirir. Epilepsi krizlerini önleyen ve epilepsi krizlerinin şiddetini azaltan çınar yaprağı doğal ve bitkisel bir yöntem olarak kullanılabilmektedir. Kurumuş çınar yaprakları bir dakikadan daha fazla olmayan bir süreç içerisinde klorsuz kaynamış su içinde bekletildikten sonra bu su soğumaya bırakılır ve hafif ılık iken içilirse epilepsi için etkili bir yardımcı olacaktır. Çınar yaprağı içermiş olduğu bir takım bitkisel bileşenler sayesinde ciltte oluşan her çeşit yaranın iyileşmesine yardımcı olmaktadır. Hiçbir iz bırakmadan yaraların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlayan çınar yaprağı, kaynatılmış olan suyunun yaranın bulunduğu bölgeye uygulanması ile yaraların etkisini azaltmaya yardımcı olmaktadır. Bir cilt hastalığı olan sedef hastalığı, cildi olumsuz etkileyen bir sağlık problemidir. Çınar yaprağı ise kurutulmuş olarak kaynatılıp kullanılarak sedef hastalığının tedavisine yardımcı olmaktadır. Çınar yaprağı kürü nasıl hazırlanır? Çınar ağacı yapraklarından hazırlanan bu kür, beyinde oluşan kireçlenmenin dışında vücudumuzun hemen hemen her bölgesinde meydana gelen kireçlenmeleri önlemek için büyük yararlar sağlıyor. Bir su bardağı klorsuz su ve 1,5 yemek kaşığı kurutulmuş ufak çınar yaprağı kaynamakta olan bir su bardağı klorsuz suyun içerisine 1,5 yemek kaşığı kurutularak ufalanmış olgun çınar yaprağını ekleyerek tam 1 dakika, bu süre önemli, 1 dakikadan fazla ya da az olmayacaktır. Kaynattıktan sonra ılımaya bırakın, ılımasının ardından da süzün. Sabah kahvaltısıyla öğlen yemeği arasında aç karnına olmak üzere bir bardak, öğlen yemeği ile akşam yemeği arasında aç karınla bir bardak içmeniz gerekiyor. Bu kürü uygulamayı 15 gün yaptıktan sonra 3 gün ara vereceksiniz. Ardından tekrar 15 gün daha uygulamanız gerekir.